Geldiniz. Sözlerime öncelikle Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın bizleri bu göreve layık görmesinden dolayı teşekkür, teşekkürlerimi sunarak başlamak istiyorum. Ben Kırıkkale'nin en genç il başkanı olarak on ay önce bu göreve başladım. Bu görevimizi yaparken bazı zorluklar yaşamamıza rağmen partimizi belli bir noktaya getirdik ve e, şimdi de Kırıkkale'nin en genç belediye başkanı adayı olarak karşınızdayım. Bizler Kırıkkale'nin çocukluktan beri sokaklarında, mahallelerinde büyüyerek buradaki bütün sorunları bilen, bunların içerisinde olan e, birçok kişinin derdini e, derman olabilecek sorunlarımızı e, biliyoruz. Bunlar için bu ateşten gömleğe, yani belediye başkanı adaylığımızı açıkladık. Sizleri daha fazla bekletmeden kısa kısa hem Kırıkkale'mizin sorunları hem de e, bunların çözümleriyle alakalı kendi e, projelerimizi ve e, bazı bilgi birikimlerimizi aktarmak istiyoruz. Evet, şimdi öncelikle e, bugün galiba yediden yetmişe kadar herkesin bildiği, herkesin konuştuğu, maalesef ki iki bin yirmi dört yılında olmamıza rağmen hala bir su sorunumuz var. Altyapı sorunumuz var. Bugün e, burada sadece uçuk kaçık vaatler vererek bir şeyler yapmak yerine biz de biliyoruz ki altyapı sorunu bugün hemen çözülecek bir sorun değil. Ancak kaçabileceğimiz bir sorun da değil. Bu bizim e, ilk öncelikle başlayacağımız, yapacağımız e, sorunlarımızdan birisi. E, nasıl yapacağımızla alakalı e, öncelikle şunu söyleyeyim. Her konuda olduğu gibi bu konuda da işi bilen, liyakatli, gerekiyorsa Kırıkkale değil tüm Türkiye'deki bu meslekteki e, kişilerle görüşerek Kırıkkale'nin önde gelen bu işlere uğraşmış, bu işlerle bir şeylere e, vakit harcamış, zaman harcamış, mesai harcamış arkadaşlarımızla akıl alarak yola çıkacağız. E, bunları şu an kısa kısa başlıklar altında söyleyeceğim. Ancak daha sonra bunları bütün projelerimizi detaylı bir şekilde açıklayıp zaten broşürlerimizde ve sosyal medyada herkes görecek. Şimdi e, su sorunundan sonra kimilerine göre belki ufak gelecek bazı açıklayacağımız şeyler. Ancak biliyoruz ki herkes ya keşke bu böyle olmasaydı, keşke daha farklı, buna bir çözüm yok mu denilen sorunlar var. Bunlardan birisi de trafik sorunu. Kırıkkale gibi normalde küçük bir e, il olmamıza rağmen Özellikle merkeze sıkışmış bir il olmamıza rağmen e, bu, bu sorun maalesef ki hepimizin içerisinde bulunduğu, özellikle akşam saatlerinde tam işçi saat, işçilerin, esnafın ve diğerlerinin e, dershaneden çocuğunu alacak olan birçok ailenin tam trafikte e, yoğunluk olduğu saatte bir mesela çöp kamyonunun girmesiyle e, iyice çıkılmaz bir hale gelen trafik sorunumuz var. Trafik sorunu sadece e, bununla alakalı değil. Yollarımızın, yani bugün baktığınız zaman en büyük caddemiz, en işlek caddemiz Zafer Caddesi. E, Zafer Caddesi'nin dahi delik deşik yollarla birçok e, mahallemizin ve yollarımızın birçoğu delik deşik, bazılarına zaten hiç uğranmamış bir şekilde. E, bunlarla başlayacağız. İnsanlar önce en temel ihtiyaçlar olan şeylerle e, sorunları çözmüş olacağız. Daha sonra bizim biraz da e, yapmak istediğimiz şeyler var. Mesela bunların başında bir sağlık, spor, sanat içerikli sağlıklı yaşam kompleksi yapmayı istiyoruz. Bir yaşam merkezi. Bu yaşam merkezi içerisinde e, diyetisyen, psikolog, fizyoterapist, antrenör bu gibi birçok e, branşların iç- olduğu, bu şekilde insanların faydalanabileceği büyük bir kompleks inşa edeceğiz. Daha sonra <clears throat> maalesef ki yani bunu bir vaat olarak söylemek bile bence e, utanç verici bir şey. Çöp sorunumuz var. Bugün herkesin, birçok buradaki arkadaşlardan da az önce muhabbet ederken e, yine yenilendi bu sorun. Çöp sorunumuz şöyle sorun. Çöp konteynerlarımız yok. Çöp konteynerlar olduğu gibi bazı mahallelere çöpler gitmiyor bile, çöp toplayıcılar. Biz bu çöp sorunuyla alakalı önce bunu yerin altına alarak tamamen bu durumdan kurtulma çabasında olacağız. Daha sonra bu altyapıya girdiğimizde bunlarla beraber yapılacak bir şey. Ancak en öncelikli şu şekilde başlayarak çöp konteynerlarının eee, öncelikle kurularak bu sorunu çözmek istiyoruz. Bazı arkadaşlar daha bunun kaldırılma sebebi olan e, işte sağlıklı olmuyor, koku vesaireden dolayı bir şey olmuştu. Ancak yani bakımını yaptıktan sonra e, daha da bağ da, bağ da olsa e, her türlü güzelleşiyor. Onu da o şekilde çözeceğiz inşallah.
Ee, bir de mesela Kırıkkale Belediye'mizin maalesef ki sanki Kırıkkale birkaç mahalleden ibaretmiş gibi diğer mahallelere hiçbir şekilde gitmemesi, unutulması ve bunların e, daha hala yollarının, işte dediğimiz gibi çöplerinin, e, birçok ya da yaşam merkezi dediğimiz ama küçük olarak örnek veriyorum bir çocuk parkı, bir e, camilerinin dahi e, çok az sayıda olması bu sorunlarımızın başında geliyor. Biz öncelikle ilk girdiğimizde unutulan bir mahalle olmayacak. Her yere aynı şekilde hizmet olacak. Bunu unutan belediyenin e, sonrasında unutulan mahalleler Kırıkkale Belediyesi ile tekrar tanışmış olacak. E, bir aşevi maalesef, bu da gene maalesef aşevi projemiz var. Çünkü o kadar e, insanlar yokluk seviyesi aşağı düştü ki e, maddi gücümüz, insanlara yani aşevi açmak zorunda kalacağız. Bu yoğun bir talep olacağını düşünüyoruz. E, bu da projelerimizin arasında. Diğer projelerimizden birisi taziye evleri olacak. Birçok mahallede en az iki, büyük mahallelerde dört beş çıkabildiği kadar taziye evleri olacak. İmkanlar dahilinde birçok taziye evlerinde belediye e, bu işe yardımcı olacak. Maddi manevi birçok şekilde yanlarında durarak bu sorunun çözülmesine destek olacağız. Belediyeye ait e, restoran ve kafe tarzında yerler yapılacak. Bu şekilde e, hem belediyenin gelir kaynakları olmuş olacak hem de vatandaşlarımız daha uygun fiyatla bunlardan faydalanmış olacak. Yani birçok projemiz daha mevcut. Ee, çok katlı otopark gibi, Zafer Caddesi'nin trafiğe kapatılması gibi e, uçuk kaçık vaatler yerine sadece şu an vatandaşımız maalesef en temel ihtiyaçlardan, en temel hizmetlerden yoksun bir şekilde devam ediyor. Biz öncelikle bunlarla başlayacağız. Daha sonra e, yani turizm adı altında yapabileceğimiz birçok şeyler var. Bunları dediğim gibi zamanla sizlere sunacağız. Söyleyeceklerim şu an için bu kadar. Sorusu olan varsa sorusunu almak istiyorum.
Yok.